Herkese yeniden merhabalar. Kali Karanlığın Sesi hikayesinin yeni sezonuna başlıyorum. Bölüm 1. Bazı şeyler en büyük şüpheciyi bile ikna edebilir ve korkutabilir. Bölüm 1. Kaderin Yolu. Bütün bu insanlar kim? Artan endişemi etraftakilere attığım cesur bakışların arkasına sakladım. Durum üzerindeki kontrolün onlara geçmemesi için zayıflık göstermemem lazımdı. Etrafım sarılmış olmasına rağmen en azından eşit şartlarda olmak istedim. Kapüşonlarınızı çıkarın ve kendinizi tanıtın. Kızı korkutmaya lüzum yok. Sonuçta bu noktaya gelmek için çok çaba sarf ettik. Birileri sana yüzünü gösterdi. Diğerleri kendini gizlemeye devam etti. Dikkatlice yüzlerine baktım. Bazıları bana tanıdık geldi. Bu insanlar senin arkadaşların mı? Senin meslektaşların mı? Senin ailen mi? Bu insanlar Amrit'in aileleri. Senin ailen mi diyorum? Evet, akrabalarım. Tanıştırayım. Amcam Vimal Dubey ve çocukları Lalit Sharma ve Rishi Dubey. Belli ki akran olan genç adam ile kız aniden bana gülümsediler. Bu sırıtışları beni öyle şaşırttı ki ne söyleyeceğimi bilemedim. Burada beklediğim son şey dostça bir tebessümdü. Beni ailesiyle mi tanıştırıyor? Seninle tanışmayı dört gözle bekliyorduk Basu. Gerçekten benziyormuş. Seni Puja'da dans ederken gördük cesurca. Ve millet onun Mahadevi Durga'yı getirttiğini düşününce nasıl çıldırdı, onu da gördük. Bu ne biçim tavır çocuklar? Görkemli adam hafifçe eğilerek öne doğru bir adım attı. Seni burada gördüğümüze sevindik Amala Basu. Bunu çok uzun zamandır bekliyorduk. Kader tüm engellere rağmen planlarını bozmadı ve bu çok iyi. Ratan'ın sakin sesi duyuldu. Kader, bunun için harcadığım tüm çabaları basit bir kelimeyle yok saymak ne kadar kolay. Birbirimize baktık. Ratan bir hedefe ulaşmaya çalıştı ama bana yardım edeceğine söz verdi. Aleyhime hareket etmemiştir değil mi? Kesinlikle anlaştığımız şeyi yaptın, sana minnettarım. Konuşmak için cesaretimi topladım. Bütün bunları neden konuşuyoruz? Beni neden buraya getirdiniz? Düzinenin diğer üyeleriyle tanışman için, diğer ailelerin temsilcilerini görmen için ve belki de aramızda yerini alman için. Yerimi. Düzenin devam etmesi için her birimizin bir görevi vardır. Bu düzine sadece can sıkıntısından yapılmış bir liste değildir. Soylu aileleri korumalıyız, yoksa topraklarımızda kaos çıkar. Ve şüphesiz ki sen buna layıksın Amala. Ayrıca önemli bir ailenin son varisisin. Bu soyun sönüp gitmesine izin verilmemeli.
O an birileri kapıya vurmaya başladı. İngilizce çığlıkları duyunca herkes bir anda kapıya döndü. Bu Killian mı? İçeri girmeye çalışıyor. Beni bulamamış ve endişelenmiş. Kapıyı açmak için girişe gittim. Rishi Dubey yolumu kesti. Kapıyı yabancılara açma izni verildi mi? Çekil çocuk. Kimsenin iznine ihtiyacım yok. Yine de buraya girecekler. Kimsenin iznine ihtiyacım yok diyorum. Burada zorla tutulmuyorum değil mi? Evet, ancak işleri doğru şekilde yapmak senin de yararına olur. Burada kalmam sizin yararınıza. Ona engel olma Rishi. İş arkadaşları sonunda kendine gelmiş ve birilerini hatırlamış. Ahmet'in bu durumdan dolayı çok eğlendiği her halinden belliydi. İlginç bir film izler gibi beni izliyordu. Ön kapılar gürültüyle açıldı. Birkaç saniye sonra içeri korkmuş Lightwood ile Lima daldı. Killian'ın endişeli gözleri hemen beni buldu. Her şeyden önce iyi olup olmadığını bilmek istiyordu. Hızla baştan aşağı beni süzdü. Ardından rahat bir nefes aldı. Amala buradasın. Kalabalığın içinde kayboldun diye korktuk. Burada neler oluyor? Tüm bu insanlar kim? Hiçbir şey söylemeden gittin. Cidden ne düşünüyordun? Sizin gelme sebebiniz nedir? Onu burada zorla mı tutuyorsun? Amala seni zorla mı tutuyoruz? Hayır, fakat... Dubey Lightwood'a döndü. Hanımefendi hayır dedi. O benim gözetimim altında. Amala buradan gitsek iyi olur. Buradan siz gitseniz iyi olur. Seninle konuşmuyorum. Ben konuşuyorum ama burada işimiz var. Gidin buradan, canımı sıkmayın. Bay Dubey, ne kadar değişmişsiniz. Eskiden çok daha naziktiniz. Kaşınma kızım, yoksa başın belaya girecek. Nezaket sadece külfetli bir gereklilikti. Killian Ratan'a baktı. Senin burada ne işin var? Yine ne için ortaya çıktın? Her zamanki gibi Amala'ya yardım etmek için mi? Onunla hep görüştük. Ortak işlerimiz var. Hep mi? Bu sefer Lightwood ile Burke bana bakıyorlardı. Şaşırmış, neredeyse gücenmiş görünüyorlardı. Bunu neden daha şimdi duyuyorum? Bunları Ratan'la görüştüğümü söylemedim mi? Şimdi baktım da 8. sezon 11. bölümde Ratan ile konuştuğumuzu söylememiz gerekiyormuş. Ve ben söylememişim. Yapacak bir şey yok artık, başa alıp söyleyeceğim. Yani ben sizi bu konularla rahatsız etmek istemedim. Teşekkür ederim, şimdi çok rahatız. Ratan'la iletişim halinde olduğunu iş arkadaşlarından sakladın. Sana olan güvenleri sarsıldı. Harika. Armlet sakin ama tehditkar bir tonda konuşarak sözümüzü kesti. Daha önce öyle bir sesle konuştuğunu hiç duymadım.
Bu durum yorucu olmaya başladı. Sizi ilgilendirmeyen kendi işimizi çözüyoruz burada. Bazı işleriniz hala bizi ilgilendiriyor. Yoksa buraya hiç gelmezdik. Bu sözler Amrit'in hiç hoşuna gitmedi. Üst dudağı sinirden seyirdi. Şaka yapacak ya da oyun oynayacak havamda değilim. Defolun. Sakin olalım ve durumu kötüleştirmeyelim. Killian, bana biraz zaman ver lütfen. Ne yapacağıma ben karar veririm. Killian'dan birazcık zaman isteyelim. Bana biraz zaman ver lütfen diyorum. Burada çözülmesi gereken birkaç konu var. Bu önemli. Söz veriyorum her şey güzel olacak. Ya hepimiz kalırız ya da sen bizimle gelirsin. Killian kibar olduğun için sana minnettar. Amala bizimle gelmeyecekse biz de kalacağız. Aklını kullanmıyor, sorumluluğunu ise ben taşıyorum. Aklını kullanmıyor ne Killian? Burada emir dağıtmaya mı kalkışıyorsun sen? Amrit bir anda değişti. Kötü kötü gülümseyerek Lightwood'a baktı. Rishi, Lalit, Vimal ve diğerleri sessizce kenara çekildiler. Kendimi korumak adına ben de içgüdüsel olarak geri çekildim. Birilerinin çok canı yanacak galiba. Aptallar. Ratan sanki bir şey bekliyormuş gibi hafif bir huzursuzlukla salona baktı. Amrit yapma, birazdan giderler. Birkaç kez uyardım. Bence tam olarak kiminle uğraştıklarını farklı ve biraz daha anlaşılır bir şekilde açıklamaya değer. Ne oluyor? Tapınağın salonu yavaş yavaş değişmeye başladı. Işık rüzgar esmiş gibi titredi ve salonun köşelerinde ürkütücü, canlıymış gibi görünen gölgeler toplandı. Durga Murti'nin gözleri yandı. Bu da ne böyle? Lima tapınağın duvarlarına dehşet içinde bakarak bilinçsizce Killian'a tutundu. Hareket mi ediyorlar? Uzun zaman önce Amrit'in ritüel cinayetlerle bir alakası olduğunu tahmin etmeye başlamıştım. Ayrıca büyük olasılıkla illüzyonlarımdaki rahip de kendisiydi. Varsayımlarımı kanıtlar gibi Amrit'in gözleri parladı. O parmaklarını yumruk yapınca köşelerdeki gölgeler daha da yürek parçalayıcı bir şekilde ulumaya başlıyordu. Ülkemde size yeterince tahammül ettim. Şimdi hesaplaşma zamanı. Dubey, Killian ve Lima'ya bir şey yapmasın diye ona koştum. Ona engel olma. Amrit'i elinden tutarak haykırdım. Dur, lütfen onlara bir şey yapma, bilmiyorlardı. Aklını kaçırmış gibi görünen Dubey mırıldandı. Neyi bilmiyorlardı? Senin hakkındaki gerçeği, gerçekte kim olduğunu. Amrit bana elini salladı. Önemli değil, bilmedikleri umurumda değil. Sen tahmin ettiysen onlara da anlatmalıydın. Şüphelerimi doğrulamış mı oldu böylece? Sakat gölgeler sürünerek Killian ve Lima'ya doğru ilerledi. Etraflarında yoğun bir bulut halinde toplanıp onları dehşete düşürdüler. Bu nedir? Ne oluyor? Buradan çıkmamız gerek.
Lütfen Amrit. Peki, o kadar istiyorsan. Gölgeler arkadaşlarıma dokunmadı. Ama hiçbir yere kaybolmadılar. Yaklaşmaya devam ettiler. Her şey kontrolden çıktı. Arkadaşlarını Amrit'in gazabından kurtardın. Aranızdaki tüm ilişkiler güzelleşti. Amrit, her kimsen bunu yapamazsın. Öfkesini yatıştır. Onu kendine getir. Onu kendine getirelim. Yeter, hepimizi öldüreceksin. Her şey kontrolden çıkıyor. Kendine hakim ol Amrit. Ratan başını sallayarak benimle aynı fikirde olduğunu belli etti. Sana verilen enerji başka şeyler için kullanılmalı. Masumları öldürmek için değil. Ben kimseyi öldürmek istemedim. O zaman lütfen dur. Amrit bir an bana baktı. Benden bu kadar mı korkuyorsun? Gerçekten sizi öldüreceğimi mi düşünüyorsun? Düşünmüyorum ama arkadaşlarımı gerçekten çok korkuttun. Hiç böyle bir şey görmediler. Demek onları o kadar çok önemsiyorsun. Güzel. Sonunda Amrit elini salladı. Kimse yalnızca benim hükmettiğim bir yerde emir yağdırmaya cesaret edemez. Bunu iyice kafanıza sokun, yoksa bir dahaki sefer son olabilir. Birkaç saniye içinde her şey bitti. Bak, sağ salim karşındalar, ne büyüttünüz. Killian geriye doğru birkaç garip adım attı. Lima ise durduğu yerde diz çöktü. Korkudan titriyordu. Lightwood bir noktaya bakıp dalmıştı. Kendini kaybetmiş gibiydi. Acımasızsın. Nasıl yapabildin? Acımasızsın diyelim. Ne kadar korktuklarını gördün ve yine de devam ettin. Sende bir gram merhamet yok mu? Senden bana itaat etmeni istedim. Kimseyi ikna edecek vaktim yok. Bu gerekli bir önlemdi Amala. Dışarıdan gelen insanlar bize çok daha fazla dert getirdi. Gelişigüzel bir jestle Killian ve Lima'yı işaret etti. Onlar için üzülüyor musun? Ne kadar merhametlisin. Sen de biraz merhamet göster. Onlar Amala'nın arkadaşları. Madem öyle, isterse onlara yardım etsin. Ben yapmam gerekeni yaptım. Seni yan odada bekliyor olacağız Amala. Gel. Olan bitenden sonra içimde tatsız, acı, iğrenç bir duygu vardı ama dişimi sıktım. Geleceğim. Amrit adamlarına bir işaret yapınca hepsi gitti. Biz ise yalnız kaldık. Killian Lima'nın yanına oturdu. Gerçekten istedim arkadaşlarıma yardım etmeyi. Onların önünde diz çöktüm. Killian'ın omzunu, Lima'nın kolunu hafifçe okşadım. Nasılsınız? Anlamıyorum, o da neydi öyle? Ne gördük? Hareket ediyordu. Ve sesler çıkarıyordu ya da heykeldeki o gözler. Ya Lima ağlıyor, kıyamam. Önemli olan sizin şu anda güvende olmanız. Lima bana bitkin bir şekilde baktı.
Amala, onunla yakın mısınız? Gerek yok, ondan uzak dur. O çılgın bir sosyopat. Bizim vakamızda nasıl bir rol oynuyor bilmiyorum ama cinayetlerden onun sorumlu olduğundan kesinlikle eminim. Biliyorum, biliyorum. Az önce ne oldu? Onlara ancak anlayış gösterebilirdim. Paranormal bir hadiseyle ilk kez karşılaştığın anda hiçbir kelime yardımcı olamaz. Arkadaşlarına yardım ettin. Tüm ilişkileriniz güzelleşti. Tam arkamdan derin bir ses geldi. Burada oyalanma. Ben onlarla ilgileneceğim. Sen de Dubey'in yanına git. Onları öylece tapınakta bırakamam. Sana söylüyorum, git. Ne kadar çabuk halledersen kardeşinin yanına o kadar çabuk dönersin. O şu an yöneticinle birlikte. Bana bir dakika ver. Killian'ın yanında biraz daha kalmak istiyorum. Yine Lightwood'un yanına oturdum. Ratan nazikçe Lima'nın kalkmasına yardım etti. Killian'a sarıl. Hey, buraya gel. Başını okşadım, onu kendime çektim. Lightwood ona sarılmama izin verdi ve çenesini omzuma dayadı. Ona sıkıca sarılarak fısıldadım. İlk başta şok edici olduğunu biliyorum ama sonra daha kolay olacak. Mücadele ettiğin şey bu muydu? Anlayamazsın dediğin şey. Kısmen evet, buydu. Neden saklandığını anlıyorum. Gerçekten de anlayamazdım. Kendi gözlerimle görmeseydim inanmazdım. Bu dava öyle bir şeyle bağlantılıysa ben yokum. Sebebim var, ailem. Kendini nasıl hissediyorsun? Boktan, belirsiz. Ne olduğunu tam olarak anlayamıyorum. Bu adamla nasıl bir ortak noktanız var, Dubey ile? Daha önce öyle şeyler yapmazdı. Onu kızdırdınız. Killian geri çekildi ve bana dünyanın en büyük aptalıymışım gibi baktı. İnan bana Amala, sen beni defalarca kez kızdırdın. Ama bu bana seni boğma ve korkutma hakkı veriyor mu? Ne cevap vereceğimi bilemedim. Gözlerimi kaçırdım. Doğru söylüyor. Ben de bundan bahsediyorum. O deli. Ondan uzak dur. İşleri halletmeme yardım edebilir. Sana hiçbir şey yasaklayamam ya da zorla ondan uzak tutamam. Ama sana acımayacağını anlamalısın ve eğer sana bir şey olursa... Killian elini çekerek parmaklarımızı birbirine bağladı. Bunu atlatamam. Öne eğilerek Killian'a tekrar sarıldım. Alınlarımızı birbirine dayadık. Sevgilimin gözleri öyle yorgun bakıyordu ki onu rahatlatmayı çok isterdim. Ama bunu o an kendim için bile yapamazdım. Lütfen otele git, dinlen, uyu, sonra konuşuruz. Tamam, lütfen o adamın peşinden gitme. Gidersen de bana her şeyi anlat. Korkma, kızmam. Sadece bana yalan söyleme. Killian onun için kaldığın için minnettar. Hadi Lightwood, kalk ve ben sana eşlik edeceğim. Sanırım korkudan son beyin hücrelerimi kaybettin. Çünkü artık bana o kadar da kötü görünmüyorsun. Her şey görecelidir. Ratan, Lima ve Killian'ı tapınaktan dışarı çıkardı.
Dubey ve ailesi yan odada beni bekliyordu. Olanlardan dolayı ona kızgındım ama yapacak bir şey yoktu. Yanına gitmem gerekiyordu. Arkadaşlarımın başına gelenlerden dolayı perişan bir haldeyken yan odaya geçtim. Birkaç çift göz beni karşıladı. Bunu onlara neden yaptın? Yerlerini bilsinler ve davetsiz yerlere gelmesinler diye. Ama ben de aynı şeyi yapıyorum. Neden aynısını bana yapmadın? Benim isteğimle buradasın. Merakın aksine hoşuma gidiyor. Sana ihtiyacımız var. Topraklarımızı ancak 12 ismin hepsi bir araya geldiğinde kurtarabiliriz. Neyden kurtarıyorsunuz? Her şeyin çöküşünden. Gerçekten yardımıma ihtiyacınız var mı? Yani her şey bunun içinmiş. Yani her şey bunun içinmiş diyelim. Beni ikna etmeye çalışmanız hoş görünür. Başkalarını ağır şekilde cezalandıracaktınız. Yani bana gerçekten ihtiyacınız var. Hindistan'daki düzeni sağlamak için elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ancak bunu yapmak her geçen seneyle daha da zorlaşıyor. Koşullar göz önüne alındığında. Anla, düzinedeki her ailenin kendi rolü var, seninkinin de. Sen Kshatriya kastındansın. Ustaca yönetmek, sana tabi olması gereken bir özellik. Merali Patil, Basu ailesinden anaerkilliğin hüküm sürdüğünü yazmıştı. Bu doğru. Bu yüzden kardeşimle değil, seninle muhatabız. Basu klanından güçlü bir kadına ihtiyacımız var. Erkeklerle ilgilenmiyoruz. Sizde ise ataerkillik var ve güçlü bir erkek soyu. Hiç sevmediğim düzen. Vimal ve Rishi Dubey birbirlerine baktılar. Lalit erkek kardeşi ve babasına pek benzemiyordu. Bu da kitaptaki sözlerin doğruluğunu bir kez daha kanıtladı. Senin yolun belli Amala. Kadere direnmenin anlamı yok. İnat etmeye ne gerek var? Önünde duranlara bak kadın. Sen ise hala mırın kırın ediyorsun. Lalit, onunla böyle konuşmaya cüret etme. Bu kız Basuların varisi. Şarma daha aşağıda. Bunu çabucak halledeceğimizi düşünmüştüm. Bize katılman neden bu kadar zor Amala Basu? Sorun ailende mi? Ahmet ona sert bir bakış attı. Lalit hemen geri çekildi ama gözlerindeki asi parıltı yaşından daha zeki ve özgüvenli olduğunu söylüyordu. Kabul etmek zorunda olduğumu mu düşünüyorlar? İstediğim zaman geri çekilirim. Kalmamı istiyorsanız bana karşı nazik olsanız iyi olur. Özellikle sen. Kıza baktım. Benim evim Londra'da. Tarif ettiğiniz hayali tehdit yüzünden bütün hayatımı yerle bir etmeye yokum. Anlaşıldı mı? Lalit tereddüt etti. Herkesten daha yaşlı ve tecrübeli olan Vimal anlayışla başını salladı. Hindistan'ın kaderi seni ilgilendirmiyorsa kendi ailenin kaderini düşünürsün belki. Bu kısım bizi dinlemeni sağlar mı bari?
Belki ne söyleyeceğinize bağlı. Jyotsna ilk çocuğunun bir kız olacağını sen doğmadan çok önce biliyordu. Hepimiz biliyorduk ve en etkili ailelerden birinin varisinin doğmasını dört gözle bekliyorduk. Yani beni korumak için kaçmamış. Yani inan bana sana bir prenses gibi davranılırdı. Basu ailesinde bir kız doğduğu zaman hep büyük büyük kutlamalar yapılırdı. Daha fazla konuşma amca. Amrit. Bu kadar bilgi senin için yeterli. Daha fazlasını mı istiyorsun? O zaman bizimle uzlaş. Küfür etmek istedim ama Dübey ile iş böyle yapılmazdı. Kurnaz biriyle kurnaz olmak zorundaydım. Herkese haddini bildirdin. Ayrıca ailen hakkında yeni bilgiler elde ettin. Eski birliği yeniden kurmamız gerekiyor. Yani sen bir ittifaktan mı bahsediyorsun? Sorumluluğun Dubeylere ve yönetimin Basulara ait olduğu. Düzineyi bu kadar dikkatli bir şekilde okumuş olman hoşuma gitti. Odanın kapısı açıldı. İçeri Jaya girdi. Amala, her yerde seni aradım. Kiran orada. Ay. Bay Dubey, Bayan Sharma, rahatsız mı ettim? Gel Jaya. Kız onlardan biri mi? Amala, Jaya Banerjee'yi tanıyor musun? Evet, buraya üçümüz geldik. Ben, Amala ve kardeşi Kiran. Vay, Kiran Basu'yu nasıl buldun? O iyi biri. Bak sen resmen kızardın. Kızla alay etme. Sana ne, hala onu mu düşlüyorsun? Lütfen beni konuğumuzun önünde rezil etmeyin. Ya Jaya utanınca çok tatlı oluyor. Jaya yanıma geldi ama ona eskisi gibi bakamıyordum. Geçmişten gelen o kız, annemin arkadaşı, Jaya için kimdi? Bu demek oluyor ki Bayan Çahan'ın Banerjee soyadını taşıyor ya da belki evlendikten sonra soyadını değiştiren bir kız kardeşi vardı. Jaya'nın Banerjee ailesinden geldiğini öğrendin. Jaya sessizce kenara çekildi. Seni evimde bekleyeceğim. Bir kelimen yeter. Şehar seni hemen bize getirir. Tek şartım var. Gördüğün ve duyduğun şeyler bu odanın dışına çıkmamalı. İş arkadaşlarına tek kelime etme, şaka yapmıyorum. Beni evine davet ederken tehdit etmeseydin iyi olurdu. Çok kibarım Amala, inan bana. Her şeyi düşüneceğime söz verdim. Şehar seni alacak, yoksa hanımefendiyle şahsen mi gelmeliyim? Hazır olduğumda sana haber vereceğim. Nasıl istersen, çok oyalanma. Tapınaktan ayrıldığımda Rishi Lalit ve Vimal arkamdan bakıyordu. Onlarla birlikte adlarını hala öğrenemediğim diğer kişiler de öyle. Sonunda kardeşimi bulup eve gidebildim. Bilgi bolluğundan beynim patlayacaktı.
Kiran akşam yemeği boyunca Puja'da ne kadar çok eğlendiğini ve ilginç şeyler gördüğünü anlattı. Ama zaman zaman bana tuhaf, anlamlı bakışlar attı. Çok yorgun olduğum için yemek yemeyi reddettim. Killian'ın nasıl olduğunu bilmek istedim ama onu aramadım. Öncelikle hayatımda olup bitenleri ona nasıl anlatabileceğime karar vermem gerekiyordu. Bu yüzden yatağa girdim. Sabaha endişeli düşüncelerle başladım. Çeşit çeşit tahminler üretiyordum. Bu yüzden bir şeye karar vermeden önce kardeşimle konuşmaya karar verdim. Kalktıktan sonra kendime çeki düzen verdim. Özenle düşünülmüş kombin. Tatlıymış. Şık bir kombin. Elime geçen ilk şey. Sonra. Göze çarpmayan saç modeli. Yeni renk. İlginç seçim. Böyle güzel oldu bence. Hazır olunca odamdan tam çıkacaktım ki o an kapı açıldı. Önümde Kiran duruyordu. Kalkmış bile nihayet. Ne oldu? Aniden cebinden bir şey çıkardı ve neredeyse yüzüme soktu. Bu, yine de almışsın. Kiran'ın Londra'da benim için yaptığı bir nottu. Büyük annemin sözleri olan, odamdan kaybolan o nottu. Evet, gizlice aldım, çok tuhaf davranıyordum. Ve biliyor musun, iyi ki almışım. Bana bir şey mi anlatmak istiyorsun? Kendimi bir anda kötü hissettim. Ne oldu? Çevirmeme yardım ettiler. Büyük annemin ne dediğini biliyorum. Burada neler oluyor Mala? Benden ne saklıyorsun?